Merhaba arkadaşlar. Harika bir çokgen sorusuyla yine karşınızdayız. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. ABCD düzgün beşgen, FLDC bir kare, B açısı 48 derece verilmiş, A açısı 42 derece verilmiş. Buna göre x kaç derecedir diye bize soruyor arkadaşlar. Tabii ki biz biliyoruz ki bir düzgün beşgenin bir iç açısı 108 dereceydi arkadaşlar. O zaman bu açı 108 derece ise ben buradaki geriye kalan açının 66 derece olduğunu söyleyebilirim. Ya da buradaki açı 108 derece ise 48 derecesi buradaysa geriye 60 derecelik açı kaldığını söyleyebilirim. Şimdi şuraya baktığımda arkadaşlar şuradaki ABK üçgenine baktığımda üçgenin iç açılar toplamı 180 mi? Evet. 66, 48 daha buradan 114, 180'den çıkardığımda burası gene 66 derece olarak gelecektir. Yani burada bir ikizkenar üçgen yakaladım. Şu iki kenar birbirine eşit. Düzgün beşgenin tüm kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu biliyorum. O zaman buralarda çift çizgi koyayım. Hatta karenin de tüm kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu bildiğim için buraya da çift çizgi koyabilirim arkadaşlar. Çünkü düzgün beşgenle karenin birer kenarı ortak verilmiş. Şimdi bu kısım önemli. Bir 60 derecenin her iki yanında eşit uzunluklar varsa bu eşkenar üçgene tamamlanır arkadaşlar. Yani benim burada yapmam gereken hareket C'den K'ya çekmek. C'den K'ya çektiğimde 60 derece ise geriye 120 kaldı. O zaman buradaki açılar da 60'ar derece oldu ve burası da çift çizgi oldu arkadaşlar. Ben gene buradaki açının 108 derece olduğunu biliyorum. 60 ise geriye 48 derece kaldı ve burası da 90. Şimdi şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Burada bir ikizkenar üçgen yakaladık. X ise aynı şekilde arkadaşlar karşısındaki açıda, yani şuradaki açıda x'tir. Üçgenin iç açılar toplamı x artı x artı 90 artı 48 eşittir 180 derece çıkmak zorunda. Buradan 138'i karşıya atarsam 42 derece kaldı. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde x 21 derece olarak bulundu. Doğru cevap A seçeneğidir.